İyi günler arkadaşlar. Betonarme dersinin 7. hafta dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız gibi betonarme dersinde kirişlere başlamıştık ve kirişlerin teorik kısmını vermiştik. Ve yine kirişlerde basit donatılı dikdörtgen kesitli kirişlerin taşıma gücünde izlenecek yolu sizlerle paylaşmıştık. Şimdi bu yolu takip ederek vaktimiz yettiğince bir örnekler çözüp sizinle beraber örnekleri paylaşalım. Örnek 1. Dikdörtgen kesitli bir kiriş alalım. Kirişimizin boyutları 30 santimetre, yüksekliği 50 santimetre. Çekme donatısı 2 fi 14 pilye, 2 fi 12 düz. Montaj donatısı 2 fi 12 olsun. Kirişimizin yapılacağı malzeme BC3 C25 olsun. Bu kirişimizin kırılma momentini hesaplayalım. İlk yapacağımız iş neydi arkadaşlar? Donatı oranına bakmak. Yani rho eşittir AS BV çarpı D. Buradan AS'yi bulmamız gerekiyor. Yani donatı alanını bulmamız gerekiyor. Donatı alanını bulurken çizelge B3'ü kullanıyoruz arkadaşlar. Çizelge B3. Ne diyor çizelge B3'te? Donatı çubuklarının geometrik özellikleri diyor. Bizim pilye Mis 2 fi 14. Bunun alan değeri 2 fi 14. 2 14 kesiştirdik 308. Düz 2 fi 12. 2 fi 12'nin alan değeri arkadaşlar 2,26. Toplam 3.08 artı 2.26 eşittir 5,34 santimetre kare. D H eksi paspayıydı. Yani 50 eksi 3 47 santimetre. O halde rho eşittir 5,34 bölü 30 ve 47 eşittir. Eşittir 0,00378. Bu ne olmalıydı arkadaşlar? Rho B'den küçük olmalıydı. Rho B'mizi bakalım yine tablomuzdan. Malzememiz neydi? BC3 C25. BC3 C25 Rho neymiş? Rho B 0,0209. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Küçük Rho B 0,0209 olduğundan kirişimiz denge altıdır. Denge altı olunca ne olmuş oluyor? Yönetmeliklere uygun olmuş oluyor. İkinci aşamamız K1C bölü D'yi hesaplamak. Neydi formülümüz? AS bölü BVD FYD 0,85 FCD eşittir. AS 5,34 bölü 30 47. FYD BC3 için arkadaşlar neydi? Döşemelerde de kullanmıştık. Donatı çubuklarının mekanik özellikleri tablosundan 3650 0,85. FCD betonun dayanım özellikleri tablosundan yani çizelge B1'den BC25 için FCD 170. Hesaplayalım. K1C bölü D eşittir 0,095. Bir daha yapalım. Evet, 0,095. Moment kolumuzu hesaplıyoruz arkadaşlar. J eşittir 1 eksi K1C bölü 2D. Burada bir hususa dikkat edeceğiz. K1C bölü D burada var arkadaşlar. Bakın. O halde 1 eksi 0,095 bölü 2 eşittir 0,95 moment kolumuz. Kırılma momentimiz eşittir. Neydi formülümüz? AS çarpı FYD çarpı J çarpı D. Yani 5,34 çarpı 3650 çarpı 0,95 çarpı 47 eşittir. Emre eşittir.
5.34 çarpı 3650 çarpı nokta 95 çarpı 47 eşittir. 870.273 kilogram santim, o da 8,7 ton metre kırılma moment olarak çıkmaktadır. Umarım örneğimizi anlamışsınızdır. Tekrar etmenizde yarar var arkadaşlar. Yeni bir örnek çözelim. Yine dikdörtgen kesitli bir kiriş. Genişliği 30, yüksekliği 55 olsun. 2 fi 12 montaj donatısı, 3 fi 14 düz donatı, 2 fi 16 pilye donatısı olsun. Kirişimizin yapıldığı malzeme BC3 C30 olsun. Kırılma momentini hesaplayalım. Bu ikinci örneğimiz. Bu da ikinci çözümümüz. Neye bakıyorduk? Kirişimizin denge durumuna bakıyorduk. Rho eşittir AS B V D. Bilmediğimiz verileri burada hesaplıyorduk. Neydi? AS'ye bakıyoruz. 3 fi 14 düz değeri, 2 fi 16 pilye değeri.
Artık bakacağımız tabloları biliyorsunuz arkadaşlar. 3 fi 14 462, 2 fi 16 402. AS 864 santimetre kare. D 55 eksi 3 52 santimetre. Rho eşittir 8,64 bölü 30 ve 52 eşittir. 8,64 bölü 30 bölü 52 0,0055. Sınır değer tablomuza bakıyoruz. BC3C30 için Rho B 0,0237. Yani küçüktür Rho B 0,0237 olduğundan kiriş denge altıdır. Yani çözüm var. K1C bölü D eşittir. Direkt değerleri yazalım arkadaşlar. 864 bölü 30 52 3650 bölü 0,85 çarpı C30 için FCD arkadaşlar 200 eşittir. 0,118. J 1 eksi 0,118 bölü 2. 0,94.
Emre AS, FYD, J ve D. Emre AS 8,64, 3650, 0,94, 52. 8,64 çarpı 3650 çarpı nokta 94 çarpı 52 eşittir 1.541.479 kilogram santim. Emre 1, 2, 3, 4, 5, 15,41 ton metre olarak çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dikdörtgen kesitli kirişlerin taşıma güçleri, yani kırılma momentleri iki örnekle ortaya çıkmış oluyor. Bundan sonraki dersimizde momentin, kirişin statik durumuna da bakıp taşıma güçlerini mukayeseli hale getireceğiz. Yani kirişimizin statik olarak açıklık, mesnet durumu, kesiti, donatısı, statik çözüm sonucunda elde etmiş olduğumuz maksimum moment değeri, hesap momenti değeri ile kirişin kesitine göre bulacağımız kırılma momenti değerini karşılaştırıp bu karşılaştırma sonucunda kirişin bu üzerindeki yükleri taşıyıp taşımadıkları durumuna bakacağız ve dersimizi ilerleteceğiz. Bugünkü dersimizi burada noktalıyorum. Hepinize sağlıklı ve iyi günler diliyorum.